Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlere Lenovo Legion Go ile ilgili, hatta diğer el konsolları ile ilgili birçok içerikler ürettim bu zamana kadar ve dedim ki Legion Go biraz ısınıyor ve ısındığından dolayı da throttle'a giriyor. Yani throttle ne demek? Belli bir sıcaklık eşiğine geldiği zaman cihazın fanı cihazı soğutmak için yetmediğinden dolayı hızını düşürerek daha az ısınmaya çalışıyor. Dedim bunun için çözüm için bir projem var. Bu bir zihni sinir projesi. Zihni sinir proje, zihni sinir projesi ne demek? <laughs> Normalde olmayan ama bir fikir üzerine ortaya atılmış, eskiden bazı tecrübelere dayanarak olabileceği düşünülen bir tecrübe diyebilirim, proje diyebiliriz buna. Şimdi bunun için neye ihtiyacımız var? Tabii ki normal olarak bir tane Lenovo Legion Go'ya ihtiyacımız var. Legion Go'muz burada. Şu şekilde bakır RAM sinkler var. Bu RAM sinkler ne? Normalde ekran kartlarının üzerindeki RAM belleklerini, e, ya da anakartın üzerindeki bazı komponentleri soğutmak için kullanılıyor. Bunların çok farklı modelleri var. Bendeki saf bakır ve çok ince. Çıkarttığım zaman göreceksiniz. Ve Steam Deck ve, e, Nintendo Switch için üretilmiş bir adet bu şekilde soğutucu var. Bu soğutucu tek başına Steam Deck ve Nintendo Switch'te çok bir işe yaramıyor. Çünkü fanın üflediği yerlerin orijinal kapakta, e, kapalı plastiğe geliyor. Plastiği soğutmanın bir anlamı yok ama biz Legion Go'nun şu arka tarafındaki boşluklardan faydalanacağız. Şimdi öncelikle size şunu göstereyim. Böyle bir kenara koyalım bunları. E, tornavida falan şart, içini açacağız çünkü. Ve bunsuz bir fan denemesi yaptım. Fena bir performans almadım ama attığımız taş korkuttuğumuz kuşa değecek mi? Bunu videonun ilerleyen kısımlarını hep birlikte anlayacağız. Şimdi şu RAM sinkleri bir açayım, size göstermek istiyorum çünkü. Evet. Bunların kaç milimetre olduğunu göstereceğim size. Siz de ona göre alırsınız. Gerçi ben videonun açıklama kısmında link veririm. Ama yine de bilginiz olsun. Şu şekilde dört nokta dokuz milimetre, yani yaklaşık beş milimetre diyebiliriz bunların kalınlığına. Çok uzun kullanamıyoruz çünkü kapak kapanmayacak. Şimdi gelin çok, çok uzatmayalım. Ee, Lenovo Legion Go'muzun içini açalım. Soğutucuları takalım. Testlerimize başlayalım. Ya ben az önce size takalım dedim ama ben unuttum. Takmadan önce stok halinin bir performansına bakalım. Şimdi Hardware Monitor diye bir program var. Bunun da açıklamasını ben link kısmında veririm. Videonun açıkla videonun link, e, programın linkini açıklama kısmında veririm.
Yorgunluktan artık neler dediğimi de karıştırıyorum. Şimdi bu çok güzel bir program. Buradan baktığınız gibi value şu anki mevcut değeri gösteriyor. Min bu zamana kadarki minimum değeri, max da çıktığı maksimum değeri kaydederek gösteriyor bize. Burada ortalama sıcaklığı görüyorsunuz. Minimum kırk üçmüş, maksimum elli üçte. Şu anda da kırk üç derecede. İşte sistem kullanımı, e, işlemcisinin Z bir Extreme işlemcisinin çektiği voltajları. Bunlara ihtiyacımız yok. Sıcaklığı da burada mı gösteriyor? Evet, şöyle voltajı kapatalım. Buradan watt değerini gösteriyor. Saat hızlarını gösteriyor. Saat hızları da kalsın. Buna bakalım. Ve sıcaklık, işte package, yani bütün işlemcinin sıcaklığı, çekirdek bazında sıcaklık, L üç cache'in sıcaklığı, G F X ve S O C'nin sıcaklığı. Ondan sonra aşağıda S S D'mizin sıcaklığı var. Biraz daha aşağı indirdiğimiz zaman da bizim için A M D Radeon grafik görünüyor buradan. Voltajı şöyle kapat. Şunu da kapat. Hadi açık kalsın o. Memory de şöyle kapatalım. Bizim için önemli olanlar sıcaklıklar bunlar. Şimdi ben bunu minimize ediyorum. Bir adet oyun açacağım. Şimdi oyun karşımızda. Şuraya bir hızlıca göstereyim. Üstteki ekran kartı yani G P U'nun sıcaklığı, kullanım yüzdesi, alttaki C P U'nun sıcaklığı, kullanım yüzdesi ve burada da megahertz cinsinden değerlerini görüyorsunuz. En sonunda da watt değerini gösteriyor. Onu da size şuradan şöyle göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi custom modda otuz watt olarak ayarlı. Bu şekilde kullanacağız. Şimdi şuradan bir oyun açalım. Şimdi bu testin amacı şu, hızlıca söyleyeyim. Şu megahertz'i olabildiğince aşağı çekmeden sıcaklığı soğuk tutabilmek ki böylece yüksek megahertz hızlarında en azından bu sıcaklıkları koruyarak çıkabilmeyi sağlayacağız. Çünkü cihaz ısındıkça megahertz'i düşürüyor, throttle'a giriyor. Amacımız bunu kapatmak. Bakalım ne kadar randımanlı olacak. Böyle bir stok soğutmayla şöyle gördüğünüz gibi bir çalıştırmayı deneyelim bakalım. Şu anda oyun gördüğünüz gibi altmış F P S sabitte çalışıyor.
Yo, watch out for blue lights. He can barely rain die down yet.
G P U yüzde seksen sekizde yaklaşık bin dokuz yüz elli beş megahertz, altmış yedi derece, yetmiş derece.
Imagine us on the evening news. Rydell was low in gas. Hey, it would be great P R for the garage.
Birazcık oynayalım, şehrin içinde gezelim.
What's next for you? After the race? After the race, after Rydell's. You can't work there your whole life. Never thought about it. I was just focused on getting most things
Bu donmaların nedeni ise cihazın on altı gigabayt RAM olması. A P U'ya dört gigabayt RAM ayarlı şekilde testleri yapıyorum.
I don't know. The back of the skull.
Fan sesi artık duyulmaya başladı.
Somewhere solid. And we got a plan. Win shit. No, we gonna win shit. Lots of shit.
Kid, gas there.
Yo, what's up?
You seen my pipe wrench?
That one you nicknamed Wrenchy?
Yeah, Wrenchy.
Oyun RAM'e iyice oturduktan sonra
You tried the red cabinet?
Of course I tried the red cabinet.
o anlık donmaları bırakıyor.
Bitch tried the red cabinet. Never mind.
Dedikten sonra yapması da ayrı bir ironiydi tabii. Hatta oyun dondu şansınıza. <laughs> Tamam neyse, sıcaklıkları aşağı yukarı gördük, yetmiş derecelerde geziyor. Heh, unuttum. Montaja geçmeden önce sıcaklıklara bakalım. En fazla yetmiş iki derece görmüş sistemin geneli. Şuradan baktığımız zamanki değerler bunlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Daha net görürüz. İşlemci en fazla yetmiş iki nokta üç package olmuş. Çekirdek sıcaklıkları yetmiş bir nokta dört, yani yetmiş iki derece diyebiliriz. A P U'ya bakalım. En fazla altmış sekiz derece olmuş bizim A P U'muzun sıcaklığı. Şöyle gözüküyor. Şimdi bir de soğutma işlemini yapalım, bakalım ne kadar fark edecek. Şimdi sökmeden önce ben bir antistatik ped kullandım. Buna çok ihtiyacınız yok ama ekran çizilmesin diye güzel bir kumaşın üzerinde yapmanızı öneriyorum. İlk başta Joy-Con'larımızı çıkartacağız. Ben bunlara Joy-Con diyorum artık. O şekilde alıştırdım kendime. Controller demiyorum. Şuradan güç düğmesi burada. Onu boz açmadan çıkartalım. Şimdi bu cihazın arkasını daha önce açmıştım ben. S S D'yi takmak için size göstermiştim. Ama o videoyu izlemediyseniz diye tekrar göstereceğim. Arkasında üç tane vida var. Bu vidaları çıkartacağız. Eğer elinizde bunu açacak düzgün bir tornavida yoksa düzgün bir tornavida ile açın. Vidaların kafalarını bozmayın. Vidaları çıkardık. Şimdi de kapağı açmaya geldi sıra. Şuradan daha rahat olur. Ben açarken bir kere çalıştırdım, düğmesine bastım kazayla. Açılsın da kapatalım. Evet. Kazayla açtım demiştim size. Şurada kapatalım hemen. Tamam. İşimize devam edelim. İnatla düğmesine basıp açıyorum. Büyük bir başarıyla. Şimdi makine açıla dursun, ben size göstereyim. Bu bizim cihazın soğutması. Açıldı. Bir kapatayım.
Şimdi cihazın bütün heatsink'i bu. Heatsink ne demek? Soğutucu plakası şu gördüğünüz. Tamam mı? Her şey şunun altında. Bir adet ısı borusuyla şuradaki radyatöre gidiyor. Bu radyatördeki bu fan da bu radyatörden burayı soğutuyor ve bütün her şeyi soğutuyor. Şimdi sıkıntımız şu. Şuradaki bakır plaka çok ince olduğu için ve gayet de sıcak. Ee, sadece bunun soğutmasını yapıyor. Ama biz burayı biraz daha kaliteli ve düzgün bir soğutucu kullanabilirsek ve buraya da bir aktif fan uygularsak bunun soğutma performansını arttırabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bunu da şöyle yapacağız. Daha şunu ben şöyle çevireyim. Bunu da şöyle aşağı çevirelim. Şimdi bizim bakır parçalarımız burada. Bu bakırların arkalarında termal yapıştırıcılar olur. Çok ince. Ben pet kullanmanızı önermiyorum. Neden? Petler yapışkan değildir fazla ve bu bir el konsolu olduğu için sallıyorsun, oynuyorsun, götürüyorsun. Bu buradan çıkabilir. Eğer bu buradan çıkarsa açıkçası burada elektronik parçalar da var deyip kısa devre yapma riski var. O yüzden bunun riskini ben size veriyorum. Düzgün bir yapıştırıcıyla, Japon falan kullanmayın yani, Patex kullanmayın. Kendi içinde termal yapıştırıcılar var. Onları kullanın. Şimdi ben daha yapıştırmayacağım. Şöyle bir proje yapacağım. Ben bunu nasıl yaparsam bunun soğutucusunu düzgün hale getirebilirim diye. Şimdi şuraya oturtabiliyor muyuz? Şuraya oturtamıyoruz. Yani Lego gibi burasını boş bırakacağız. Şimdi buraya taksak koyabiliyor muyuz? Şurada yeteri kadar düzgün bir yüzey yok. Şunun üzerine koyabiliriz. Bu sefer de bunu soğutmuş olacağız. Amacım onu soğutmak değil. Şöyle yapabilir miyiz? Bu da çok iyi olmadı. Şimdi beş tane koyduk. Bunu arttırmak istiyorum ben. Borunun üzerine koyalım artık. Yapacak bir şey yok. Boru da ısınıyor. Evet. Ben şöyle daha düzgün olacak şekilde tabii ki. Şu şekilde bir soğutma çözümü düşünüyorum. Bunları düzeltirim ben. Evet. Şimdi bunlar tabii ki şu anda yapışkan değil. Böylesine koyduk. E, yüzey olarak böyle düşünüyorum. E, ben videoyu kısa tutmak için bunları şimdi arkalarına çık çık çıkartmalarını çıkartıp şu şekilde. Tırnağım da yok çünkü biraz uğraştıracak. Bunları çıkartıp yapıştıracağım. En son yapıştırdığım halini size gösteririm.
A few minutes later.
Birazcık uğraştırdıktan sonra bakırları yerleştirdim. Gördüğünüz gibi tam olarak bu şekilde. Şimdi şunun altında da bir heatsink var ama bunun üzerinde şu kapak olduğu için burada daha doğrusu kapak demeyeyim de burada hoparlör var. Şimdi bu hoparlörü çıkartamayacağımıza göre olabilecek en yakın noktadan bir bakır koydum.
Bu şekilde gördüğünüz gibi düşmüyor da. Sağlam oldu ki bu ilk ısındığında yapıştırıcı biraz daha eritip daha kuvvetli yapıştırmasını sağlayacaktır. Evet, şimdilik görüntü bu. Gelin bunları biz bir çalışır hale getirelim. Pasif soğutma kısmı bu şekilde. Bu dursun. Bir diğer kullanacağımız şey de gittiğim gibi şu fan. Yalnızca şöyle bir sıkıntı var. Bu fan Steam Deck ve Nintendo Switch için yapıldığı için bizimkine uymuyor. Küçük geliyor montaj kısmı. Ama çok basit bir şekilde çözebiliyoruz. Göstereceğim ben size. Kutunun içinden neler çıkıyor? Şöyle bir fan çıkıyor. Bu fanın bir de ayrıyetten ayağı var. Bu şekilde dayayabiliyorsunuz da. İşe yarıyor. Dayattırıyor da güzel. İki tane blower mavi renkli fanla geliyor. Açma kapama düğmesi var. Üç tane devir hızı var. Dursun. Bu şekilde Switch ve Steam Deck'te bir tane U S B olduğu için Type-C, bununla iki taneye getiriyorsunuz. Bir tane de güç kablosu çıkıyor. Güç kablosunu kullanacağız. Bunu kullanmayacağım. Bizde iki tane zaten Type-C var. Şu şekilde. Şimdi, e, bunun ben size göstermek istediğim bir şeyim var. Bunu nasıl uygun hale getirebilirsiniz? O yüzden bir içini açacağım müsaadenizle hızlıca. Umarım bu ses sizi rahatsız etmiyordur. Pazar pazar video çekiyorum. Evde kaldığım tek gün üst komşum temizlik yapıyor. Normal olarak bir şey söyleyemiyorum artık. Ama bu videoyu da hızlıca çekip tamamlayıp çıkmam gerekiyor evden. O yüzden çekimi yapalım. Şimdi mantık şu. Şu parça aşağı doğru esneyebiliyor, tamam mı? Şurası kapalı. Tam şurada bir tane plastik parça daha var. Bu parça şuradaki mile denk gelip daha fazla açılmamasını sağlıyor. Abi yapacağınız şey çıt çıt. Şu iki parçayı keseceksiniz, tamam mı? Yani parçayı şuradan ayıracaksınız. Bu böyle uzayabilir hale geliyor. Bunu biraz daha aşağı uzattığınız zaman sıkıntısız tutuyor. Zaten yaylar olduğu için gayet sağlam. Hiçbir sıkıntısı yok. Bunu bu şekilde çözmeniz lazım. Ben şimdi kapağı geri takayım. Yani bunu bu şekilde çalışır hale getirmeniz lazım. Şimdi bunlar böyle kenarda dursun. Biz cihazı bir çalıştıralım. Bakalım herhangi bir kıvılcım atacak mı? Atmaz da. Maksat heyecan olsun.
Ee, şöyle söyleyeyim. Eğer acemiyseniz bunları yapmadan önce şuradan bataryayı mutlaka sökün. Artık ben çok alıştığım için bataryayı sökmüyorum. Ama size önerim sökün. Evet, şu anda çok hafif ılık. Dönelim. Bu şekilde. Şimdi hardware monitörü ben tekrar açacağım. Mesela Afterburn'u da açalım. Steam'i de açalım. Aynı oyunda test edelim. Bu arada hala elektriğe bağlı kullanmıyorum. Ama elektriği burada. Birazdan onu da test edeceğim. Bu soğutucuyu taktıktan sonra test etmek istiyorum. kırk sekiz derece maksimum görmüş. Şu anda kırk sekiz derecede. Sıcaklığını elimde kontrol edeyim. Güzel. Ufak ufak ısınmaya başlamış. Ilık daha. Şimdi oyunu açalım bakalım. Şimdi tekrar bir custom şeye bakalım. otuz watt'ta çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda oyun çalışıyor. İlk başlarda biz yetmiş dereceleri görüyorduk gördüğünüz gibi. Şu anda altmış dört derecede, G P U'da altmış derecede. otuz watt'ta çalışıyor oyun. Birazcık pasif soğutma ile oynayalım.
Coming through.
Siz sol üstten sıcaklığı takip edin. Ben kameradan kendime bakmıyorum çünkü yola bakıyorum. Malum araba sürerken gözümüzün direksiyonda olması lazım. Evet, throttle'lar bayağı azaldı gibi yetmiş dereceyi görmüyoruz bu arada hala.
Don't mind us.
Bayağı bir oynadık. altmış sekiz dereceyi yeni gördü daha. Ötekinde çat diye yetmişe çıkıyorduk, unutmayın. Şuna, şu.
Hey, be careful.
Ben bir yola çıkmak istiyorum ben. Şimdi şuraya kadar gördük. Bu şekilde. Müsaadenizle bir dokunalım bakalım. Ne kadar sıcak. Evet abi. Gayet sıcak. Yani elimi yakıyor, öyle söyleyeyim size. Demek ki bakırlar soğutucuya yeteri kadar monte olmuş. Şimdi amacımız şurayı soğutmak. Bakalım. Şöyle bir koyalım. Soğutucumuzu takalım.
Bu şekilde. Bu biraz tehlikeli olacak. O yüzden ben yavaş yavaş yapayım. Siz görmeyebilirsiniz benim takışımı. Videoyu çekerken yapması zor. Cihaz çalışırken yapması biraz daha zor. Yani fan sesini duyuyorsunuzdur. Çünkü şu anda artık oyun ısınıyor. Hı. Tamam. Şu anda taktık. Daha biraz daha sola alabiliriz. Çünkü bizim soğutmak istediğimiz alan burası. Takalım elektrik kablosunu. Tamam. Masa üstüne dönmüşüz. Evet, şu anda yetmiş iki derece. Hatta açmışken onlara da bakalım. Bu şekilde. Bakalım hatta buradayken fana bir kere basıyorum. Çalıştıralım şöyle. Bu birinci değeri. iki ve üç. Bakalım fark edecek mi? Gördüğünüz gibi altmış altı sıcaklık düştü hemen. altmış beş. Hatta altmış beş dereceye düşünce cihazın kendi fanının sesi de azaldı. Oyunu açalım. Oyuna devam edelim. Umarım görüyorsunuzdur.
Pretty sure we hit something back there. Let's take them.
Uh-oh.
This punk shit out of. Stop hitting my car!
Şimdi bu arada şu noktaya kadar şarj olmadan kullandı. Yani elektrik olmadan kullandık. Şarjıyla kullandık. Mümkünse ben bir de elektriğini takayım. Şöyle takarsam daha iyi olacak. Yalnız açık olup olmadığını kontrol edeyim. Açık gözüküyor. Evet. Bakalım şarj oluyor mu? Şu anda şarjda. Evet, maksimum yetmiş beş dereceleri görmüşüz şarjı takınca. Şarjı takınca bir anda sıcaklık arttı. Bakalım.
They gotta be close to giving up.
Don't mind us.
Suspect is long gone.
Now that's how we
Valla şöyle söyleyeyim, ben bunu harici G P U takarak ge-, test etmiştim o gece. O gece seksen seksen beş derecede görüyordu bu cihaz bu haliyle. Yani yetmiş dereceler gayet iyi. Bu arada throttle da azaldı. Ben bu oyunu bu şekilde oynarken iki gigahertz'lere falan düşüyordu hız. Şu anda üç bin sekiz yüz megahertz'e vuruyor. Yani işlemcimiz daha hızlı çalışıyor. Yani sadece sıcaklığını baz almayın. İşlemcinin çıktığı maksimum değerlere de bakın lütfen. Çünkü yetmiş dereceyi bu işlemden önce iki bin sekiz yüz megahertz'de görüyorsa ama biz bu işlemi yaptıktan sonra üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüzü görüyorsak başarılı bir test olmuştur bu. Başarılıyız yani. Böylece vuralım bitsin. Evet. Ben başarılı olduğunu düşünüyorum. Beğendim. Şimdi şöyle yapalım. Bir de ben elimle dokunabilecek miyim diye bakıyorum ama maalesef dokunamıyorum. Ama şu kısım artık soğuk ya. Yani cayır cayır yanan bir sıcaklığımız yok. Siz istiyorsanız farklı bir soğutucu da kullanabilirsiniz tabii. Yani ben bunu gördüm, hoştu. O yüzden ben bunu aldım. Takması falan kolay diye. Ee, bu arada şimdi diyeceksiniz ki abi sen kapağı açık bir şekilde test ediyorsun. Direkt heatsink'e vuruyor. Bu orijinal kapağı, orijinal kapağı gördüğünüz gibi buraları gayet açık. Eğer bunu da beğenmezsen fikir olarak söylüyorum. Şuralardan kesebilirsin. Delikler açabilirsin. Deliklerini büyütebilirsin. Ya da ben orijinal kapağımı bozmam diyorsan AliExpress'te bunun buraları daha genişletilmiş üç D printer'da basılmış kapakları var. İstiyorsan onlardan da temin edebilirsin. Tercih senin. Soğutma çözümü de ben bu şekilde çözdüğümü düşünüyorum. Gayet de soğuk duruyor. Şimdi bir de soğutucuyu yerinden çıkartıp bakalım sıcaklıklara. Evet. Yani buralar hala birazcık sıcak. Yani demek ki aslında bu fan yerine belki biraz daha düzgün üfleyen, yüksek C F M'li bir fan koyarsanız, ama <laughs> bunu kapattıktan sonra fan daha hızlı çalışmaya başladı. Demek ki bu da işini görüyor. Ama buraya daha kuvvetli bir fan koyarsanız büyük ihtimal bunun sıcaklığını çok daha di-, düzgün bir şekilde çözebilirsiniz, düşürebilirsiniz.
Sesten belki duyamıyorsunuz biliyorum. Ama daha kuvvetli bir fanla altmış dereceleri geçmiyor. Fan dediğimde elektrik süpürgesinin arkası. <laughs> Bunu da videonun arasına bir yerine eklerim. Bak altmış derece. Oyun da oynanıyor yani. Çalışıyor hala. Sadece kamerayı tuttuğum için yapamıyorum. Yani biraz kuvvetli üfleyen C P M'li bir fanla bu soğutma sistemi gayet başarılı. G P U'ya bak, iki bin üç yüz megahertz'leri görüyor.
Ben bu şekilde göze hoş görünen almıştım. Oyun oynarken bana yetecektir. Artık geri kalanı tercih size kalmış. Heatsinklerimiz de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bana destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Büyümem için sizin bana vereceğiniz en ufacık desteğe bile çok ihtiyacım var. Sorularınız olursa Instagram'a, Discord'a gelebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.